Manavgat'tan Süleyman Bey'in Yamaha Xmax 250 motoruna ayarlı Amerikan Park uygulaması yapıldı. Sağ sinyal verelim. Kapatalım. Sol sinyal. Kapatalım. Ayrıca uzun farına destek 8'li power led uygulaması yaptık. Selektör yapalım. Evet, ikili 7 modlu sis çakar uygulamamız da var. Açalım sisleri. Mod değiştirelim. Evet. Ayrıca Nukrotech telefon tutucumuz mevcut. Ve ışıklı buton takımımız mod gösterme özelliğine sahip. Ayrıca uçak kanadı F1 stop çakar ve plaka üstü led reflektör uygulamamız var. Basalım freni. Bırakın. Basalım freni. Evet, Süleyman Bey iyi günlerde keyifle kullansın.